Bizim neden mid Ezreal? Her el bir tane A D C'm olması lazım bitti.
Bilmiyorum.
Amına koydum.
Vallahi la.
Şimdi o şeyi onu pompalayacak Sylas onu. Bak şimdi free kill bitti bak bak. Bu adam oyunu fitleyecek kanki. Master'a beleş kill gelip Q atacak ölecek bu kadar ya. İbo adam benim jungle'da gelsene şunu kesek. Gel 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 gel.
Gel dal.
Gel ha gel gel. Tamam W'm var ben öyle kolay kolay öldüremez. Şey geldi. Ölmedim ama bir canım var gelemem ben sana.
Tamam tamam.
on canım kaldı on amına. Aldın ne aldın? Aa!
Ananı sikeyim.
Oh! Oh! <laughs> Lan oğlum bir rahatlama geldi. <laughs>
Allah bana da la. O ne öldü la?
Lan farmlar vuruyordu arkasından en son.
Geldim Gayla. Yani biraz çalmış gibi oldum ama
Çok iyi.
Master burada bir yerde canı ondu kanki, haberin olsun.
Ha.
Siktir amına koydum.
Master nerede?
Ne? Master öldü öldü bir kere öldü.
Master nerede? Botta.
Eee Kaylin ölecek. Eee Mal. Eee gold vermiyor galiba. <laughs> Aa, ejderi aldılar iyi bu. Biliyorum dur da adam gold vermiyor oğlum.
Yine canını azalttım.
Kese kese amınım adam gold vermiyor iyi bu. yüz yetmiş gold aldım ama.
Olsun oğlum.
Kırmızıyı kessem daha çok verirdi ama.
Sen gel gel.
Geldim.
İyi. Ne olacak?
Kovalasın kovalasın.
Ulti atıyorum şuraya ya. Ananı. Ben niye hasar koyamadım?
Çekil. Buna korun vallahi. İbo Master sende bir yerde. İbo geri kaç. He he oraya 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 oraya. Devam et oraya devam et. Birden gireceğim. Amına. Aha İbo üç oldular kaç. Ben kaçarım sen kaç.
Ama ölmen lazım.
Kuleye girerler mi? Girerlerse şov yaparım. Devam edin. Biraz daha. Bir adım daha devam edin oğlum. Oo, oh, tadından yenmez şimdi vallahi. Geli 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 amına kodumu. Ana olmadı.
İbo Ezreal var.
Kanka canım az ya. Master Master ölmek istemiyorum. Shutdown vereceğim Master'a.
Giri bu. Amına koyayım vuraydın bari.
Sylas senin var ya o Allah'ını şimdi. Yanacaksın ki sen amına kodumun çocuğu.
Oğlum kaçarken Kayle'yi aradan çıkaracaktım da. Yemedi.
Ver. Ben bunların anasını sikerim ama şimdi ya. Yemin ediyorum var ya bak yani.
Bu ben full split.
Aynen aynen. Yoksa bu oyun lose amına. Bizim takım biraz dökülüyor İbo. Aha Master İbo. Gördüm Master'ı. Geliyorum.
Gördüm.
Geliyorum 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 geliyorum.
Yarra.
Çok iyi. Bak red'i bıraktım. Normalde bırakmam biliyorsun.
Biliyorum.
İbo şurada base atacağım. Sen de çık istersen. Aa İbo sana pusu kurmuşlar. Sen orayı, sen ölsen bile word kanka, biz bu tarafları toplayacağız çünkü. Kraken mi almış o? Hmm. Aha beni kayıtlıyor. Olamaz, kayıtlayacak beni. <laughs>
Oha ne çok vuruyorsun la. Master'a master'a master'a.
Master'a da. Saldım Master'ı, saldım Master'ı, Master'ı saldım. Master bana vur oğlum, kaçma. Gel la şunu kesek. Bu ne yapıyor burada amına koydum çocuğu.
İbo canım az.
Tamam tamam gel, ben önündeyim senin.
Tamam çık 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 tamam.
Master kaçtı ya. Bora kalaba. Reis ultiyi bir çakar. Mınana korlar ben sana söyleyeyim. Ananı sikeyim ya.
Ulti atıyor. <laughs> Bana vurun lan. Vurun da bir sinirleneyim. Ejderi çalamadım Emre. On canı kaldı amına koyayım.
Yok yani.
Çıkın çıkın, item alacağım, çık. Bura, burayı görüyor adam. Burada totem var kardeşim. Şimdi A D.
Bir soloya baksan ne bu? Amına koydum golemi.
E. Buradayım. Canımı dolduruyorum. otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir.
İbo siz fight yapın orada.
Ya atma şunu amına koyayım ya.
Hiç base attırma İbo. Adamların üstüne üstüne git bitiriyorum. İbo adamların üstüne üstüne git.
İbo beni yakaladılar. Öldürüyorlar. Yani öldürmüyorlar da öldürdüklerini sanıyorlar. İbo mecbur gitmek zorundayız artık.
Çok iyi.
Şu an beş kişinin arasına atlasam beni öldüremezler biliyor musun İbo? Yani en az ikisini üçünü öldürürüm aradan diye tahmin ediyorum.
Bence de.
Bir deneme yapalım.
Al al İbo.
<laughs> Kitabını... <laughs> Aa, şunları da kesseydik lay bu. Neyse.
Benziyor olmaz öleceğim diye.